Merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Steph's Tarotland'desiniz, hoş geldiniz. Evet, yükselen burcu, güneş burcu, ay burcu yengeç olanlar bu videoyu izleyebilir. Hoş geldiniz Eylül 2024 tarot yorumunuza. Ayrıca yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara da bakarsanız daha çok mesaj almış olacaksınız yengeç arkadaşlarım. Ben videoları yayınladıkça siz de takip edin yükselen ve ay burçlarınızı. Oralardan da alacağınız mesajlar olacaktır illaki. Evet, bu arada kanalımıza yeni abone olan arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyoruz. Umarım abone olup yanındaki bildirim zilleri, yani tümü yazan bildirim zillerini açmayı unutmamışsınızdır. Ancak bu şekilde her video koyduğumuzda haberiniz olacaktır. Evet, yani abone olup tüm bildirim zillerini açıyoruz. Alma verme dengesini sağlıyoruz. Aynı zamanda like butonu, yani beğeni butonuna tıklamanız kanala destek için önemli arkadaşlarım. Buna da dikkat ederseniz sevinirim. <clears throat> Evet, bu arada <clears throat> teşekkürler butonu var her videonun altında. Kanalımıza destek olmak isteyen gönlü zengin arkadaşlarımız ne yapabilirler? Bu kanala katkıda bulunabilirler. Gönülleri el verdiğince. Evet, şimdi hadi bakalım sevgili yengeçler için başlayalım. Eylül 2024 Yengeç Burcu için. <coughs> Pardon. Evet sevgili yengeç arkadaşlarım, ilk kartınız Oo, çok güzel. Evet, denge kartını görüyoruz. 14. majör kart olarak. Majör kartlar hatırlatayım yine. Yani hayatınızda hangi enerji kapısına geldiğinizi gösteriyor. Yüksek enerjileri gösteriyor. Yani Eylül ayı sizin için bir denge sağlama, dengenizi bulma ayı olabilir. Bir şifalanma dönemi gibi de görünüyor. Biraz sessiz bir dönem olabilir bu ama bu sessizlik içinde bir şifa da hakim diyebilirim sevgili yengeçler. Hani dalgalandım da duruldum derler ya, evet biraz öyle bir mod da var burada denge kartında. Artık şırıl şırıl akan dereler gibi işlerinizi kolaylıkla halledebileceğiniz bir dönemi görüyorum. Belki de şu vakte kadar böyle bir süreç yaşamış olabilirsiniz. Kimileriniz için daha hareketli bir süreç başlıyor olabilir. Bazılarınız için ise böyle bir dönem içinde olabilirsiniz ya da giriyor olabilirsiniz. Yani biraz daha sessiz, biraz daha denge dolu, uyumun, ahengin sağlandığı enerjilerin, şifa enerjilerinin hakim olduğu bir dönem görünüyor. Aşk ilişkileri veya özel ilişkilerinizde de yine sessizlikten doğabilecek daha mütevazi, daha denge dolu, daha ılımlı ilişkiler söz konusu olabilir. Yay burcunun da kartıdır. Belki yay burcuyla bir bağlantınız olabilir. Ya da bilmiyorum, yükselen ve ay burcunuzda da bir ateş elementi olarak yay o burcu hakim olabilir. <clears throat> Evet, ikinci kartınız. Oo arkadaşlar, majörlerden gidiyorsunuz. İmparatoriçe ayol, o çok güzel. Evet, yani sanki bu bak sessizlik ve şifa döneminin ardından bir yeniden doğuş geliyor. Sanki yeniden doğuşun kapıları açılıyor sizin için. Artık burada bir Venüsyen enerji var. Güzellik, sanat, evet, yeniden rejenere olma, yenilenme, tazelenme, ilkbaharınızı yaşama ya da bazılarınız yaşı büyükse ikinci baharını yaşama gibi güzel bir, evet, çiçeklerin açtığı, kuşların öttüğü o bahar ayları gibi bir refreshed enerjiler sizi sarmaya başlıyor. Ne kadar anlamlı çıktı denge kartıyla birlikte. Harika. <clears throat> Evet, tabii bu herhalde bu yeniden doğuş tabii bir takım sıkıntıların ardından da gelebiliyor çoğu zaman, değil mi? Bir geçiş devresi oluyor. Siz de böyle işte bu denge kartının gösterdiği böyle bir dönem yaşamış olabilirsiniz. Hala bazılarınız bu süreçte olabilir. Ama bak neyin işaretleri bunlar? Evet, ister sessizlik ister durgunluk gibi görünsün ama o sessizliğin içinde veya o hani daha uyum dolu, ahenk dolu enerjilerin olduğunun farkına varınız.
Belki de yapamıyorsanız biraz daha sakin, biraz daha o iç dünyanıza yönelerek, evet, biraz kendinizi akışa bıraktığınız bir duruma davet ediliyor olabilirsiniz denge kartıyla. Evet, bir iyileşmeler var. Yüksek boyut, hani böyle ruhsal yüksek boyutlarla bir bağlantı da görüyorum denge kartında. Evet, böyle ilahi sistemle, yüksel ruhsal boyutlarla bağlantı, belki spiritüel alanda, ruhsal alanda. Yani bir bilinç anlamında da bir açılma, bir genişleme, okey? İşte sanki hani kuluçka döneminden sonra artık hani böyle ortaya <clears throat> bir demlenme döneminden sonra diyeyim, evet, bir yenilenme, yeşerme ve verimli topraklar ortaya çıkıyor. Verimli topraklar üzerinde oturacağınız bir dönem görmekteyim İmparatoriçe ile. Yani yengeçler için aslında Eylül ayı çok verimli, bereketli bir ay olabilir gibi de gözüktü. Venüsyen enerjilerle aynı zamanda. <sighs> Evet. Sanatçıların kartı olarak da bilinir İmparatoriçe. Yani eğer sanatçıysanız ya da sanatın herhangi bir koluyla yaratıcı meslekler alanında haşır neşir oluyorsanız güzel bir takım gelişmelerin olabileceğini söyleyebilirim. İş görüşmelerinin iyi gideceğini veya iş alanınızda güzel yeniliklerin olabileceğini, beklediğiniz bir şeylerin güzel sonuçlarını alabileceğinizi, yani çok olumlu bir dönemi görüyoruz İmparatoriçe kartıyla. Evet, hayatınızın hani o İmparatoriçe koltuğuna oturuyorsunuz. Eğer beni dinleyen eril yengeçlerse hayatınızın yine İmparatoriçe koltuğuna oturuyorsunuz. Burada hani İmparatoriçeyi kadın olarak, cinsiyet olarak algılamayın. Hepimizde eril dişil enerjiler var. Yani bu erkekler için erkeklerin yaratıcı yönünü, üretken yönünü, sanatçı yönünü, hayata sanatsal açıdan bakma, parlak fikirlerle bir şeyler oluşturup yapma, evet, ve canlandırıcı gelişmeleri gösteriyor. Kadınlar için zaten yani İmparatoriçe koltuğu, o dişil enerjinin hakim olduğu, dişil enerjinin o doğurganlığı, üretkenliği <clears throat> hakim burada. Bazılarınız evli ve çocukluysa bebek bekliyor olabilir veya bir bebeğin doğumuyla gelişecek güzel, sevinçli zamanlar söz konusu olabilir. <clears throat> Bazı anne yengeçler için söylemiş olayım. Evet, ama onun dışında tüm yengeç arkadaşlarım için şunu söyleyebiliriz ki hakikaten bereketli topraklar, yani hayatınız bir bereket içine giriyor. Evet. Para akışları kolay olabilir.
Kendiniz kendinizden böyle parlak fikirlerinizden, kendi yaratıcılığınızı kullanarak güzel işler, projeler geliştirebilirsiniz ve bunların sonuçlarını alabileceğiniz güzel zamanlara doğru ilerleyebilirsiniz. Hakikaten çok olumlu bir zaman var İmparatoriçe kartıyla arkadaşlar. Çok sevindirici gelişmelerin olacağını söylüyor ve sizin de hani hayat motivasyonunuzu hissedebileceğiniz ve belki daha tutkuyla ve bir şeyler daha hal yoluna girdikçe olumlu enerjilerle evet yaşam enerjinizin artacağını söyleyebilirim. İlişkilerde ise böyle anaç bir karakterdir İmparatoriçe ya da arketiptir diyeyim. Evet, yani bir anne figürü bazılarınız için belki etkin olabilir. Faydası olabilir. Destek enerji olarak olabilir. Siz anneyseniz anneliğinizin evet güzel zamanlarını yaşayacağınızı söyleyebilirim. Bunun dışında bekar arkadaşlarım için, yani herkes için konuşayım. Güzel işler, güzel projeler, güzel sonuçlar, bir takım başarılar yakalamanız mümkün. Özel ilişki diyordum. Özel ilişkilerde evet böyle sevgi dolu, evet şefkat duygusunun hakim olduğu bir ilişki yakalamanız da mümkün. Hatta o ilişkiyi ciddiyete bindirip ailenin genişlemesi gibi veya ailede güzel canlandırıcı gelişmelerin olması gibi bir durum da söz konusu olabilir. Artık hayatınız yeşeriyor, çiçekleniyor İmparatoriçe kartıyla inşallah. Oho, o arkadaşlar siz bayağı ballısınız. <laughs> Eylül ayı enerjileri cukka çıktı. Evet, para kralı. Evet, paranın kralı mı oluyorsunuz ayol ya da paranın kraliçesi mi oluyorsunuz ayol demek istiyorum. Evet, gerçekten çok refah bir dönem var. Yani öyle böyle değil. İmparatoriçeyi para kralı izledi. Hatta burada bir dişil karakter var, bir de eril karakter var. Evet, bazı erkek yengeçler için bir imparatoriçe gibi, evet, ayakları üzerinde duran, güzel, alımlı, çalımlı, belki bir dişi enerjiyle bir muhabbetiniz olabilir. Hatta ciddi bir ilişki yakalamanız mümkün olabilir. Yakaladıysanız evet, bu ilişkinin zengin içerikli bir ilişki olması söz konusu da olabilir. Kadın yengeç arkadaşlarım için söyleyebileceğim, sanki siz imparatoriçesiniz. Alımlı, çalımlı, etkileyici, evet, üretken, verimli döneminizde böyle sanki sizin karşınıza, sizin ayarınızda ya da frekansınızda bir para kralının çıkması çok muhtemel gibi gözüküyor. Belki önceden tanıdığınız biri, belki de yeni tanışacağınız biri de olabilir bu. Evet, bir baba figürü olabilir, belki bir işin patronu gibi birisi ama bir para babası da olması çok muhtemel. Bu arada toprak grubu bu para kralı. Yani toprak grubundan boğa, başak ya da oğlak burcundan bir eril enerji olması ihtimali var. Ama illa o burçtan olacak demiyorum. Belki başka burçtan olur ama para, yani toprak grubu özellikleri gösterebilir. Mesela gerçekçi birisidir. Parasını, pulunu iyi ayarlayan, artık hani ununu elemiş, eleğini asmış bir tip olabilir. Güçlü bir tip yani. Okey, ilişkilerde özellikle gönül zenginliğini yaşamak isteyen, hatta yuva kurulabilecek, kendisine bel bağlanabilecek birisi de olabilir bu para kralı. Hani krallar içinde biraz daha güvenilir bir tip olarak karşımıza çıkıyor. Ha, egosu yok mudur? Vardır. Kral çünkü. Ama kıskanç bir yönü de vardır. Çünkü sahiplenme güdüsü de vardır. Ama ayakları yere sağlam basan bir kişi görüyoruz burada. İlişkilerde özellikle böyle birisiyle, güçlü birisiyle bir muhataplık söz konusu olabilir. Aslında burada hem imparatoriçe güçlü bir karakter, dişil, güçlü dişil karakter, para kralı da güçlü eril karakter. Sanki birbirlerini bulmuşlar ya da buluyorlar gibi. <clears throat> Ama tabii ki bu illa özel ikili ilişki olmak zorunda değil. Bazılarınız için bu belki bir iş bağlantısı. Okey, belki bu para kralı bir sponsor gibi birisi olabilir. Hani yapmak istediğiniz işlerde, projeler, belki sanatsal işler, yaratıcılık gerektiren işler, okey. Evet. <clears throat> Onun dışında tabii ki sizin enerjinizi de temsil edebilmektedir. Yani hem imparatoriçe hem para kralı enerjisiyle gerçekten ben burada refah dolu bir dönem görmekteyim. Çok çok güzel kartlar çıktı ya, maşallah diyelim yengeç arkadaşlarıma. Evet, yani yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu yengeç olanlar en azından bu açılım için <laughs> kurtarıyorlar diyeyim. Evet, şimdi güneş burcuna bakıyoruz ama siz tabii yükselen ve ay burçlarınızla ilgili bölümlere de bakabilirsiniz yengeç arkadaşlarım ya da işte yükseleni ya da ay burcu yengeç olanlar tabii bu videoyu izliyordur şu an. Okey. Para akışları olabilir demiştim ya, bak para kralı çıktı. Yani hani elinize beklediğiniz bir para geçebilir. Belki böyle bir sermayeniz varsa bununla ilgili bir takım yatırımlar söz konusu olabilir. Menkul, gayrimenkul işler, alım satımlar, alım satım yollarıyla gelecek para. Evet, artık daha zengin bir yaşam tarzı ya da zenginliğe ve refaha erecek bir kapı açılıyor sanki sizin için sevgili yengeç arkadaşlarım. Ya da kiminiz zaten hani hali vakti yerinde zengin bir hayat sürdürüyor olabilir. Bu noktada da zaten hani zenginliğinizin, bereketinizin refahını süreceğiniz <clears throat> bir dönemi görüyorum diyebilirim. Onun dışında hani para konusunda sıkıntı çeken, iş konusunda sıkıntı çeken veya aşk konusunda sıkıntı çeken yengeç arkadaşlarım varsa kartlar diyor ki sen şifalanıyorsun şu anda diyor. Evet, yani yüksek bağlantıların da var aslında, ruhsal yüksek bağlantılar ve ilahi sistem perde arkasında senin için çalışıyor ve yeniden bir doğuş seni bekliyor. Evet, belki zor süreçler yaşamış olabilirsin ama artık bu yeniden doğuşla birlikte büyük yüksek bir enerji patlaması var. Bu da sana çok güzel, olumlu gelişmeleri getiriyor, canlandırıcı gelişmeleri getiriyor. Yetmiyor, para konusunda da gerçekten <clears throat> elinizin bereketleneceği, belki statünüzün yükseleceği, hatta hayatınızda güçlü bir konuma, maddi anlamda güçlü bir konuma geleceğiniz bir durum görmekteyim. Veya sizin dışınızda bir para kralıysa bu, okay, olabilir. Belki böyle birinin bir desteği, para desteği ya da böyle bir kanaldan, yani para kralı gibi bir, ya para kralı vasıtasıyla gelebilecek bir yüklü para da söz konusu olabilir. Okey? Evet, ilişkilerde de gerçekten güvenilir ve sağlam, istikrarlı, ileriye yönelik ciddi ilişkiler kurma potansiyeliniz artıyor. Belki bir yuva kurma fikri de gündeme gelebilir bazılarınız için. Oo, arkadaşlar siz çok bereketlisiniz ya. Abi nasıl var ya, ballı börek kartlar çekmişim yengeçlere. Evet. Para dokuzlusu. Büyük balık. Artık bu tam teyit etti bakın. Neler oluyor? İmparatoriçe, para kralı, para dokuzlusu. Yani sanki şunu diyor şu kartlar. Yengeç burcu, senden ballısı yok Eylül ayında sanki. Ama tabii bu her yengeç için geçerli mi? Buna garanti veremeyiz. Niye? Çünkü hepinizin yükselen ay burçları farklı olabilir. Oralardan belki değişik etkiler alabilecek yengeçler de olabilir. İşte bütün bunları o üç videoyu da izleyip, yani yükseleni, ayı, güneşi okey izleyip böyle harmanlayın çıkan mesajları. Ama yani hakikaten ben burada Daha sorunsuz güzel enerjiler görmekteyim. Çok yüksek, çok güçlü, çok zengin, çok refah enerjiler görmekteyim yengeç arkadaşlarım. Hani arasan da bulamayacağın enerji ve kartlar çıktı burada. Bakın karıncalar burada bir şeyler inşa etmişler. Köprüler kuruyorlar. Belki siz de köprüler kuracak olabilirsiniz. Belki sosyal ortamlarda ya da özel ilişkilerinizde, belki iş bağlantıları olarak burada çalışkanlık var. Sanki bir teamwork, yani grup çalışması, ekip çalışması gibi bir şey de var karıncalarda. Onlar hep öyle yürüyor zaten. Ama hani resme bakarak konuştum. Aslında özünde para dokuzlusu kişinin hani ekip olarak, grup olarak değil, aslında tek başına yeterli olduğunu ve kimseye ihtiyaç duymadan kendi zenginliğini yaşamayı tercih ettiği bir dönemi de gösterebilir. Yani hani burada zengin bir dönem, aynı zamanda artık çalışmalarınızın ya da ne ekip ne biçtiyseniz, ne tohumlar ektiyseniz bugüne kadar, iş konusu, aşk konusu, herhangi bir konu olabilir. Evet, bütün verimlilik artık size doğru akmaya başlıyor diyeyim ben yengeç arkadaşlarım. Yani çalışmalarınızın ya da gayretlerinizin, bugüne kadar göstermiş olduğunuz çabaların ödüllerini alacağınız bir dönem geliyor. Ben sizi burada artık hani para dokuzlusuyla, okey, tüm haşmetiyle kendi zengin bahçesinin sefasını süren, ayakları üstünde duran ve kimseye de ihtiyaç duymayan, kendisiyle kaliteli bir zaman geçiren, kendi kendisiyle keyiflenmeyi bilen birisi olarak görmekteyim. Hani böyle bir döneme de doğru gitmektesiniz. İnşallah diyelim. Çok güzel. Daha da bunun üstüne ne söylenir ki? Evet, yani kart açmama bile gerek kalmadı. Tüm kartlar harika çıktı. Ama dediğim gibi hani herkes bu kadar harika mı yaşayacak Eylül ayını yengeçler olarak? Orasını bilemem. Yani orası kesin değil. Neden? Her yengeç aynı olmaz. Fakat hatta bunun içinde başka faktörler de var. İşte aile faktörü, yani yetiştirilme biçiminiz, kafa yapınız, sadece kartlar, sadece değil mi? Şeyle olmuyor. <clears throat> Burçlarla da olmuyor yani. Evet. Yani tabii hani bu kadar güzel enerjiler varken içsel ve dışsal olarak da kendinizi zengin ve tam artık hani belki kendi yuvasını, yerini, konumunu bulmuş biri gibi kendinizi hissedebileceğiniz durumlar görmekteyim. Şu üç kartla özellikle. Şu ilk kart da zaten güzeldi. Denge kartıyla başladık bakın. Daha baştan çok güzel. Ilımlı, ahenk dolu enerjiler geldi. Demek ki bu ahenk ve uyum enerjileriyle birlikte hayatınızda çok çok pozitif açılımlar olmaya başlıyor. İnşallah sevgili Yengeç arkadaşlarım. Sanki ben burada yengeçler için hani yepyeni pozitif bir çağ açılıyormuş gibi <clears throat> gördüm hayatlarında. Haydi inşallah bereket sizlerle olsun. Belki kısa oldu bu video ama hep söylüyorum. Olumlu kartlar çıkınca ay aydın yol belli oluyor. Yani daha fazla lafı uzatmanın bir anlamı yok. Gayet güzel, zengin enerjiler var. İyileştirici, şifalı enerjiler var. Hem maddi hem manevi anlamda. Evet, kendinize iyi bakın sevgili yengeç arkadaşlarım. Dediğim gibi yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara da bakmayı unutmayın ben koydukça. Okey, abone olup tüm bildirim zillerini açarsanız minnettar kalırım. Alma verme dengesini sağlayalım. Aynı şekilde alma verme dengesini like butonu yani beğeni butonuna tıklayarak da sağlayalım. İsteyenler, gönlü zengin arkadaşlar, teşekkürler butonundan kanalımıza bağış mahiyetinde katkıda da bulunabilirler. O halde hadi bakalım, size de sağlıklı, bereketli, huzurlu bir Eylül 2024 diliyorum sevgili yengeç arkadaşlarım. Şimdilik bay bay.